Evet arkadaşlar, Benelli'nin 502S ABS modeli getirmişler. Gördüğünüz gibi çok gösterişli bir motor ya. Vallahi motoru güzel yapmışlar. Bakar mısınız? Gayet güzel. 502S. Fiyatları şu anda yazmıyor yalnız, fiyatları şeyde. Kallavi bir depo var yalnız. Şu şekilde göstergeler. Bu açık değil motor. Çok gösterişli. Fiyat yazıyor mu? Özelliklere bakalım. 500 cc, 4 zamanlı, çift silindir, 8 valve, 6 vites, 46 beygir. Fiyat belirtmemişler. Az önce biz Hero'ya da baktık. Fiyatları bugün açıklayacağız dediler ama. Evet, Benelli'nin yeni 502S modeli. Evet arkadaşlar, şimdi de trk 251 Benelli'nin yeni Enduro'su. Bu makine de güzel bir makine. Tek silindir yalnız bu makine. Şöyle bir gösterelim. Tek silindir yapmışlar. 250 cc, 4 zamanlı, 6 vites, 24 beygir. Bu da yakışıklı olmuş ya. Bu motor da güzel olmuş. Benelli trk 251. ABS'li alet. Şöyle önden bakalım. Bayağı gösterişli. Bunun da fiyatı yazmıyor yalnız. Fiyatları öğrenirsem söyleyeceğim arkadaşlar tek tek. Evet, şimdi Benelli'ye geldik arkadaşlar. TNT 250. Çok değişik bir renk yapmışlar değil mi? Jantları da. Bu floresan mı diyorlar, şey değişik bir şey var ya.
Abi rengi çok güzel.
Rengi çok güzel yapmışlar ya. Bakar mısın renge? Göstergeler. Çift silindir, 31 beygir. Yalnız şey beğenmedim ya abi. Far ne öyle ya? Saçma olmuş far. Ne öyle gene? 100 gibi. Yine burada kırmızı siyah var.
Oğlum bunun motoru bana çok büyük geldi ya.
Şurada kırmızısı.
Ha,
Yalnız işçilik falan yüksek yani motorda. Bu Benelli'nin işçiliği benim şeyden daha çok hoşuma gitti. Bu Zontes Montes'ten falan daha hoş, daha güzel ya bence. Aynen. Şurada da tek silindir olanı var herhalde, değil mi? Tek silindiri bu. Aynen. Fiyatlar yazmıyor. Dün açıklamadılar. Acaba bunu sormak lazım ya. Tek tek şimdi nasıl soracağız gerçi. Bu tek silindiri. Bu da 125'lik olan ama. Evet, 125'lik olanı bu da. Ama bunun fiyatı 15.000 küsür biliyorum yani. 15.000 lira civarında falan şu anda. Hepsini Euro 4'e uyarlamışlar. Benelli TNT çok güzel motor. Ben bir tek farını beğenmedim. Far dizaynı benim hoşuma gitmedi, o kadar. Burada
Yeni çıkmış herhalde bu.
evet ya, bu da çok güzelmiş ya.
CBS.
Aha, CBS. Şimdi bir kombine gibi bir şey kullanıyorlar. 125 S diye geçiyor arkadaşlar.
Soğutmalı.
Su soğutmalı mı? Oo, güzelmiş ya. Egzoz biraz şey. Çok değişik dizaynları var Benelli'nin. Yani Benelli bu sene fuarda bence yani yeni modellerle en iddialı firma bence.
Dizayn çok farklı yapmış. Aynı.
Dizayn çok farklı yapmışlar. Yine arkadaşlar Leoncino, aslan yavrusu demek. Bu da çok soruluyordu. Bu motorda da malzeme kalitesi falan çok güzel ya. Şuna baksak ya bir. Bakar mısınız? Malzeme kalitesi güzel.
Bu tip kapıları kapıyor. Onları niye tuhaf yapıyorlar? Ben anlamadım.
Evet ya.
Benim de
İşte İtalyan dizaynı yapacağım da işte. Yani şey falan güzel olmuş ya. Arka kuyruk dizaynı falan. Leoncino. Bak burada da 200, bu 500'ü, bu 250'si.
Evet.
250'si dizaynı bence daha güzel olmuş ya. 500'e göre. O 500'e depoyu çok şişirmişler. Baksana 250'si çok şık duruyor. Öyle mi Turan Usta? Bu da yine Leoncino. Bu Leoncino çok 500 işte bakın bu da. Bekleniyordu. Şimdi burada gene meşhur trk 502. Ya şu motorda çok ciddi bir heybet var ya. Turan Usta bir otursana şunun üstüne bir görelim ya. Oturuyorlar herhalde. Bir otursana abi. Düşer mi? Yani motor güzel.
Düşer bir tane TRK 500 sahibi olur.
Evet, gider ayak alıyoruzmuşsun.
<laughs>
Burada Winner serisi var. Bu Winner'ı ben inceledim. İncelemesini yaparken de kameraya basmayı unutmuşum. Sadece ses kaydı olmuş abi. Ben hiç beğenmedim bu motoru. Zaten tutmadı bu motor. Burada şey var. İşte sorulmuştu. RNX'in işte böyle yarış tipi motosikleti. Gidon daha büyük şeyden, motordan. <laughs> Bu da böyle bir mini Ducati çakması bir şey, değişik bir şey olmuş ya. Merhabalar. RNX 125. Aman. Ama şey falan güzel. Bir şey devirdik bu arada. Tam ben alayım şimdi.
Kamerada görüntüsü var küçük. <laughs>
Bir otursana üstüne.
Benim olanı alır. <laughs>
Bir otur bakalım.
Küçük hocam ya.
Küçük evet. Ama çok şey yani dizayn çok güzelmiş ya. Değişik yani.
USB girişi de var.
Evet.
<laughs>
USB girişi ne yapmışlar oraya? Güzelmiş ya. Aslında işte şu modelin biraz şey uyarlanmış şekli. Bu RN 180'den gelen bir motor bu. Oradan oraya geçmişler. Granaj giydirmişler ona. 125 cc Euro 4 uyumlu. Burada da işte kırmızısı. RKS Benelli ortak firma biliyorsunuz. Burada işte Titanic serisi var. 150S. Bunun incelemesini yapmıştık. 150 R'ını incelemiştik biz. Burada meşhur Superlight 200 zaten. Superlight 200 de hala hani satışta ha. Ama bunda bir güncelleme falan yok sanki değil mi? Aynı motor.
Şöyle 200.
Bir şey olmamış yani. Bir değişik bir şey göremedim. Burada yine Küba'nın CR1 modeli. Bunun da çok şeyi var ha. Çok seveni var bu motoru. Yani şu motor çok güzelmiş ya. Kur'an. Abo. Cafe Racer çok güzel yapmışlar motoru ya. Cafe 152. Bakar mısınız? Şimdi bazı arkadaşlar soruyor işte hocam hangi motor alıp yapalım filan. Hiç gerek yok işte al bunu. Direkt hiçbir şey.
150 cc.
Hem de 150 cc hiçbir şey yapmana gerek yok. Bakar mısın şeye filan?
Valla kadranı çoğu motordan daha güzel yapılmış yani.
Evet ya. Çok şıkmış bu motor. Vallahi bak bu motor değerlendirebilir. Düşük cc, uygun bütçe motorda ön plana çıkıyor bence. Şu neymiş? RKS X Power.
Bu bildiğimiz normal bir...
Ne kap motorlu köylü ya.
Ha. Şurada Dragon 50 yapmışlar işte. Dragon. Burada bizim işte gene RX9 modeli var. Motor yapmıştık biz buna. Hatırlıyorsunuz. Bak bu da güzel ha. Bu motor da benim hoşuma gidiyor ya. Kullanımı çok rahat bu motorun.
Aynen.
Burada Küba işte Ege'ler falan var işte. Gerisi arkadaşlar biraz scooter. Şu işte trendi çok tutuluyor. Küba trendi. Onları şöyle çekelim bari. Şuradan. Geçen bu da bakıma geldi. Onun bakımını yaptık biz. Rico. Bunlar 50 cc. Yine Blazer 50 cc. 100 cc modeller. City Blade modeli.
Bu önü şeye benzemiş.
RKS'nin. SM değil mi? Şey SM değil mi?
<laughs> Herkes karışıyor.
City Blade.
Yamaha'nın
Evet karıştık. X-Max falan hepsi karışık olmuş.
SC200.
Bu neymiş? Küba Kristal. Şurada bir tane Küba'nın şeyi var. Gerisi işte şey. Evet, RKS Benelli standda böyle. Ortak firma zaten biliyorsunuz. Buradaki bütün motorları gösterdim. Şimdi devam edelim.